Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'dan farklı ve e, rengarenk görüntüler geldi. Ben de bu fotoları hemen videomda düzenleyip sizler için e, kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.